Tekrar merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Enver, İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Sizle görüşmeyeli son derece bilgi deposu haline geldim. <laughs> Rahatsızlıkları artık daha iyi.
Merak da ediyor değil mi insan?
Evet, merak ediyorum ama rahatsızlıkları daha çok araştırmaya başlıyorum.
Evet. Ya.
Bu sayede Pafi daha sağlıklı.
Süper.
Size minnettarım hocam. Evet, şöyle bir rahatsızlık duydum hocam. Yine başka bir arkadaşımın evcil hayvanından. Gastroenteritis diye bir rahatsızlık varmış. Acaba bu nedir hocam?
Evet. E, enteriti biliyoruz. Konuştuk daha önce seninle. İnce bağırsak yangısıydı. İnflamasyonuydu. Gastroenterit de mide ve ince bağırsak yangısı aslında. İkisinin birlikte iltihaplanması, enfeksiyonu, yangısı, inflamasyonu, artık ne dersen adına. En sık görülen belirtileri gastroenteritin kusma ve ishal. Midede problemimiz var hem de ince bağırsakta. Dolayısıyla mideden kusma, ince bağırsaktan da ishali çok sık görüyoruz. İkisini birlikte. Bazı durumlarda nadiren de olsa kusma, kusulan içerikte veya dışkılanan içerikte kan görebiliyoruz maalesef. Gastroenterite sebep olan şeyler de aslında bakteriyel viral enfeksiyonlar yine her yerde olduğu gibi bakteriyel ve viral enfeksiyonların en şiddetli semptomlarından bir tanesi bu. Kusma, ishal, gastroenterit. Çöp, yabancı madde tüketimi, bozulmuş gıdaları tüketmek, bunların tamamı gastroenterit sebebi. Gastroenteritin kesin nedenini bulabilmek çoğu zaman biraz zorlayıcı olabiliyor. Dolayısıyla tedavi tanı aşaması devam ederken tedaviye semptomatik olarak başlıyoruz. Kusmaya ve ishale hemen önlem alarak. Semptomatik tedavilere yanıt alamıyorsak, tekrarlamalar varsa, durum daha da kötüye gidiyorsa çok daha geniş kapsamlı tanı yöntemleri kullanıp daha derine inmeye çalışıyoruz. Bu semptomlarla gelen hastanın durumunu hemen bir an önce kontrol altına alabilmek, laboratuvar testlerini hemen bir an önce çalışmaya başlamak için de çoğu zaman dehidrasyona da önlem almak için yatışı öneriyoruz. Hospitalizasyon biraz önemli oluyor. Çünkü hem kusmayla hem ishalle çok şiddetli bir şekilde sıvı ve elektrolit kaybediyor hasta. Dolayısıyla bir an önce sıvı takviyelerine başlıyoruz. O arada da işte testlerimiz devam ediyor falan. Dolayısıyla hekiminiz hastanızı bir müddet klinikte ağırlamak isteyebilir. Gayet normal olarak. Gastroenteritin konusu açılmışken oraları da anlatayım size. Biraz başka çeşitleri de var. Mesela eozinofilik gastroenterit. Eozinofilik gastroenterit, mide ve bağırsak iltihabına karışan beyaz kan hücreleriyle görüyoruz bunu aslında eozinofiliyi. Çünkü eozinofil aslında bir beyaz kan hücresi. Bu özel beyaz kan hücrelerinin, eozinofillerin neden mide ve bağırsağı istila ettiğini tam olarak bilmiyoruz. Ama gastroenteritte eozinofille karşılaşıyoruz çoğu zaman. Alerjik, paraziter ya da bakteriyel problemler sebebiyle olabiliyor. Tedavide genellikle başarılı oluyor. Yalnız tedavi süresi birazcık uzun. Hemorajik gastroenteritis var mesela bir de. Hemorajik gastroenterit aslında en sevmediğimiz gastroenterit tipi. Çünkü çok hızlı bir şekilde ani bir şok ve ölüme bile sebep olabiliyor. Hem kusmada hem ishalde çok şiddetli kanamalar görebiliyoruz.
Sebebini dediğim gibi yani net olarak bilemeyebiliyoruz. Ama yani tanı ve tedavi yöntemleri açısından ellerimiz çok güçlü tabii ki. Yalnız süremiz diğerlerine nazaran biraz daha kısa, biraz daha hızlı, aktif bir cevap vermek gerekiyor hastalığa. Bunda da yine çok sıklıkla hastaların neredeyse onda dokuzunda yatış öneriyoruz. Çünkü çok aniden gelişen, çok şiddetli gelişen bir problem bu. Gastroenteritin en sevmediğimiz şekillerinden bir tanesi. Hekiminizin uygulayacağı reçete, enjectable ilaçlar, iğneler, işte damar yolundan sıvı tedavileri her iki saatte, üç saatte bir müdahaleler içerebilir. Dolayısıyla klinikte ağırlamak isteyecektir uzunca bir süre. Çünkü hemorajik gastroenterit gerçekten hiç hiç sevmediğimiz bir rahatsızlık. Çok hızlı e, ilerliyor çünkü. Dolayısıyla çok fazla zaman kaybetmemek gerekiyor. Özellikle kusma ve ishali aynı anda gördüysek evde. Tabii bu her birey için geçerli değil. Bunu sık sık tekrar edeceğim. Sizin çocuğunuzda görülen semptomların ne anlama geldiğini sizin hekiminizden başka birisi daha iyi bilemez. Dolayısıyla ben çok daha genel geçer konuşuyorum. Her birey için aldığımız aksiyonlar farklı. Kusma ve ishal gördüyseniz bu kadar korkulu olmasa bile ufak da olsa hemen bir an önce telefon görüşmesi yapmakta fayda var.